Barış seninle olsun. Bugün melekleriniz size hayatınızda sizinle evlenmeye karar vermiş özel birinin olduğunu söylemeye geliyor. Ve o özel kişi, iki kişinin evlilik hayatları hakkında konuştuğunu duyduktan sonra bu kararı verdi. Ve bu özel kişi, 30 yılı aşkın süredir mutlu bir şekilde evli olan bir çiftle gerçek bir sohbetten ilham aldı. Melekler size hayran olan bu kişinin, 30 yıldan fazla bir süredir nadir bir aşkın bağlarıyla birleşmiş bir çiftle konuşma fırsatı bulduğu sosyal bir etkinliğe katıldığını söylüyor. Ve bu özel kişi bu çiftin aşk hikayesini dinlerken gözleri parladı ve kalbi duygularla doldu. Çünkü aşık olan bu çift, evliliklerinin ilk günlerini ve o günlerin nasıl duygu ve tutkuyla dolduğunu anlattı. Ama bu çift de çok samimiydi. Karşılaştıkları tüm zorluklardan bahsediyordu. Ve tüm sevinçleri, paylaşılan deneyimleri ve küçük zaferleri anlattılar. Bu, ikisinin bir çift olarak birlikte yaşamakta yaşadıkları anlayış ve güven, büyüme ve dönüşümle geldi. Ve bunun evliliğin olgunlaşması ve aralarındaki sevginin büyümesi için ne kadar önemli olduğu. Bu çift ayrıca tavizleri ve fedakarlıkları ve nasıl iletişim kurmayı ve birbirleri için var olmayı hiç hayal etmedikleri bir şekilde öğrendiklerini anlattı. Ve özel biri, aralarındaki sevginin yoğunluğundan ve birbirlerinin ellerini tutmalarının tutkulu yolundan etkilendi. Ve bu çiftin konuşma sırasında değiş tokuş ettiği sevgi ve şefkat gösterilerine ve suç ortaklığıyla dolu bakışlarına şaşırdı. Ve o anda, o özel kişi o çiftte senin için her zaman hissettiği her şeyi yansıtan bir ayna gördü. Melekler size, bu çiftin hikayesinin sadece aşkla ilgili olmadığını, çünkü sevginin yanı sıra ortaklığı, dostluğu, zorlukları ve her zaman bir arada kaldıkları ve birlikte çok daha güçlendikleri zor anların üstesinden gelme istekliliğini paylaştıklarını söylüyor. Ve hepsi bu güzel gerçek hayattaki çiftin paylaştığı sağlam bir duyguyu ve kalıcı bir aşkı gösteriyor.
Ve özel biri o olaydan uzaklaştığında ilginç bir şey oldu. Ve yakındaki bir gölette birlikte yürüyen ve birbirlerinin hareketlerini taklit eden iki kuğu gördü. Kuğuların sevgi, ortaklık ve birliğin sembolleri olduğunu bilin. Ve gördük ki, bu basit bir tesadüf değil. Bu tutkulu insan için sizinle hissettiği aşk bağlantısını pekiştiren bir eşzamanlılık işaretiydi. Çünkü bu çift bilgeliklerini, tavsiyelerini ve yol boyunca öğrendikleri tüm dersleri paylaştı. Sabrın önemi, açık iletişim kurma ihtiyacı ve ortak hedefler yaratmanın güzelliğinden bahsettiler. Her birinin diğerinin hayallerini desteklemede bulduğu tatmin hakkında konuştular. Ve bu çiftin sözleri bir peri masalı değil, gerçek bir aşk deneyimiydi. Bu bir hayat dersiydi ve evliliğin olabileceği her şeyin somut bir örneğiydi. Ve o anda, özel kişiniz aynı sevgi dolu deneyimi sizinle birlikte yaşayarak kendini hayal etmeye başladı. Ve ikiniz için bir sevgi ve bağlılık geleceği hayal etmeye başladı. Ve bu çiftle buluşma, bu tutkulu insanın kalbinde ve ruhunda sonsuz bir iz bıraktı. Ve meleklerin sana o buluşmanın ilham verici olmaktan öte bir şey olduğunu söylüyor. Çünkü o, bu özel kişinin tüm hayatını sizinle birlikte geçirme arzusunu pekiştiren gerçek bir vahiy ve bir ışık işaretiydi. Ve bu toplantının gerçekleştiği tarih, bu çiftin tanıştığı tarihle aynı. Ve bu, ikinizin aşk kaderini içeren bir işaret daha ortaya koyuyor. Melekleriniz, ikinizin bu sevgi yolunu birlikte ve el ele takip edeceğinizi beyan eder. Suç ortaklığı görünümlerini değiştirmek ve ortak bir hayatın zevklerinden zevk almak. Ve bunun bir evlilik teklifinden çok daha fazlası olduğunu bilin. Bu çiftle hayatında bir kez karşılaşmanın ardındaki göksel mesaj, sizi romantik yolculuğunuzdaki bu yeni bölüm hakkında düşünmeye davet ediyor. Bu çiftin ilişkisinin sevgi ve birliği sembolize ettiğini, aynı zamanda uyum ve bağlılık gerektirdiğini görün.
Çünkü sevinçlerini anlattılar, aynı zamanda zorluklarını, zaferlerini ve 30 yıllık birliktelik boyunca öğrendikleri dersleri anlattılar. Ve bu aşk hikayesi ikiniz için de bir rehber görevi görüyor. Ömür boyu sürecek bir bağlılığın zorluklarını nasıl karşılayacağınız konusunda bilgelik ve rehberlik sunuyor. Bu çiftin bilgeliği ve yaşadıkları deneyimler bize Atasözleri 11, ayet 14'ü hatırlatıyor. İşte bu yüzden melekleriniz bu sevgi dolu birliktelikte rehberlik aramanın ve dengeyi korumanın önemini vurguluyor. Melekler size bu evlilik teklifinin özgürlüğünüze ve bağımsızlığınıza meydan okuyabileceğini söylüyor. Ancak sizi korkutmasına izin vermemenizi tavsiye ediyorlar. Çünkü evlilik bir verme ve azim meselesidir. Ve bu her zaman bu çiftin aşık olma deneyiminin bir parçası olmuştur. Ve şimdi, ikiniz hayatınızı birleştirmeyi ve birlikte kalmayı düşündüğünüzde tüm bu aşk hikayesi yepyeni bir anlam kazanıyor. Ve melekler, bu çiftle bu görüşmeden sonra bu özel kişinin duygularının çok daha yoğunlaştığını ortaya koyuyor. Ve seninle evlenme arzusu saf, derin ve yoğun bir şekilde adanmıştır. Ve bu çiftin yaşadığı ilhama eklenen bu özel kişinin sevgisinin duygularına çok derinlik kattığını bilin. Ve gerçek hayatta tanık olduğu olağanüstü bir aşk hikayesinden esinlenerek evlilik arzusunu pekiştirdi. Ancak, bu yolda her zaman zorlukların ortaya çıkacağını kabul etmenin önemli olduğunu unutmayın. Ve bu gerçek hayattaki aşk örneği, birbirlerinin suç ortaklığını keşfetmek ve tüm bu duygu ve düşüncelere derinlemesine dalmak için bir hatırlatma görevi görür. Tıpkı bu çiftin yaptığı gibi, birlikte geçirdikleri uzun yıllar boyunca. Bundan sonra, sevgi dolu ruhunuzun, sizinle birlikte yeni bir yaşam bölümü hayal ettiğini bilin. Ve melekler size, bu çiftle konuşmamın, özel kişinizi yarattığını, bu bağlılığın ve evliliğin tüm güzelliğini gördüğünü söylüyor. Ve ayrıca uzlaşma ve birlik talebine duyulan ihtiyaç. Ve o özel kişinin kararının çoktan verildiğini bilin. Ve bu yüce aşk hikayesinden büyük ölçüde etkilendi.
Ve bu göksel mesaj, nihai kararın yalnızca size bağlı olduğunu hatırlatır. Bu sevgiyi ve o gerçek hayattaki karşılaşmadan alınan tüm ilhamı kucaklayın. Bu aşık çift aracılığıyla teslim olmayı, zorlukları ve kalıcı aşktan öğrenilen dersleri düşünün. Melekler size bunun hayatınızda bir dönüm noktası olduğunu söylüyor. O özel kişinin yanında gerçekten inşa etmek istediğiniz her şey hakkında yansıma, düşünce ve farkındalık gerektirir. Ve koruyucu melekleriniz size rehberlik etmek, net düşünmenize yardımcı olmak ve kalbinize göre size doğru görünen kararı vermenizi teşvik etmek için size bu mesajı getirdiler. Bu aşk hikayesinin sizin olduğunu ve kendinize izin verdiğiniz kadar güzel ve derin olacak bu yeni bölümü yazmakta özgür olduğunuzu unutmayın. Bu mesajın meleklerinizden gerçek bir sevgi dolu dürtme olduğunu bilin ve sizi hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir karara işaret edin. Ve kararınız ne olursa olsun, her adımda destekleneceğinizi, sevileceğinizi ve yönlendirileceğinizi bilin. Meleklerinizin sevgi dolu rehberliğini hissedecek, bu yeni yolculukta sizi destekleyecek ve doğru yolda olduğunuza dair size güvence vereceksiniz. Melekler size, bu çiftin yaşadığı bu kalıcı sevginin ilhamının kalplerini umut ve güven ile dolduracağını söylüyor. Ve ikiniz birlikte ortak bir yolculuğa çıkma hayalleri ve sevgi dolu arzusuyla dolup taşan bu bağlılığı benimseyeceksiniz. Kalbinizin zaten özel biriyle aynı hizada olduğunu bilin ve ikiniz yüce bir sevgi yaşayacak ve birlikte gelişeceksiniz. Bu ortak aşkla ortaya çıkan uyumu ve bağlılığı benimseyin. Evren, mükemmel eşzamanlılığı içinde, hayatınızın tahtasındaki önemli parçaları hareket ettirdi ve şimdi olağanüstü bir şey olmak üzere. Ve bu özel kişi, bu çiftin sözlerini duyduktan sonra yarışan bir kalbe sahip. Ve bu sözler derin bir arzuyu, kaçınılmaz bir iradeyi ateşledi. Ve bu aşık çiftin temsil ettiği bu iki cennet habercisi, romantik yolculuğunuza güçlü bir dönüşüm getirdi. Ve en şaşırtıcı şey, tüm bu kelimelerin bu özel kişinin kalbinde çok derin bir şeye dokunmasıdır.
Sanki mükemmel bir şekilde birbirine uymaya başlayan bir bulmacanın parçalarıymış gibi. Ve bundan sonra, göksel krallık, özel, eşsiz ve mukadder bir bağlantıdan iplikleri örmeye başladı. Ve meleklerin fısıldıyor, hazır ol, çünkü bir evlilik teklifi planlanıyor. İkinizin gözlerinin dokunacağı ve her şeyin anlam kazanacağı ilahi bir an. Bu çiftin sözlerinden derinden etkilenen bu özel insan, kalbinde saf, gerçek ve sevgi dolu bir niyet taşır. Hayatın sürprizleri olduğunu bilin ve aşk kaderi gizemle oynamayı sever. Ama kesin olan bir şey var, yolculuğunuz şimdi dönüşmeye başlıyor. Ve melekleriniz büyülü bir şeye hazır olan iki ruhu birleştirmek için hareket ediyor. Hazır olun, çünkü en saf haliyle bir evlilik teklifi kapınızı çalıyor. Ve belki merak ediyorsundur. Ama neden şimdi ve daha önce değil? Ve cevap açık. Çünkü bunu hak ediyorsun ve ilahi zamanın şimdi olduğu için. Çünkü evren senin aşk yolculuğunu gördü. Ve ne kadar büyüdüğünü fark etti. Ve hepsinden önemlisi, taşıdığınız sevginin sadece hayatınızı değil, o özel kişinin hayatını unutulmaz bir aşk yolculuğuyla dönüştürecek kadar güçlü olduğunu gördü. Melekler size etrafınızda olan her şeyde her zaman işaretler olduğunu söyler. Beklenmedik bir mesaj, işlek bir caddede çarpı işareti, hatta en az beklediğiniz konuşmalarda ve yerlerde tekrar tekrar ortaya çıkan bir isim. Kaderimizin çığlık atmadığını, fısıldadığını bilin. Ve bu yüzden melekler size soruyor. Böylece dikkatlice dinliyorsunuz. Ve şimdi bu özel kişi önemli bir adım atması gerektiğini hissediyor. Bu sadece seninle evlenme arzusu değil. Bundan çok daha fazlası olduğunu bilin. Sanki ilahi bir çağrıymış gibi daha derin ve daha güçlü bir şeydir. Sevgi, arkadaşlık ve keşif yolculuğunu paylaşma daveti. Hazırlanmakta olan planlara güvenin ve doğru ana güvenin. Ve bu gelen istek, her şeyi değiştirme ve varlığından bile haberdar olmadığınız boşlukları doldurma gücüne sahiptir. Çünkü melekler hareket etmeye başladıklarında bunu muhteşem bir şekilde yaparlar. En güzel hayallerimizin bile hayal edemeyeceği hikayeler yaratırlar.
Ve bu hikayelerden birini yaşamak üzeresin. Ve günleriniz boyunca yürürken, ruhunuzdaki bir şey çığlık atacak, etrafınızda meydana gelen değişiklikleri fark etmeye başlayacaktır. Melekler, görünmezde hareket eden yoğun bir enerji olduğunu bilmenizi isterler. Ve bu an benzersizdir. Çünkü birbirine uyan parçalar uzun süredir özenle hazırlanmıştır. Melekler size, bu özel kişinin saf niyetlerle geldiğini söylüyor. Çünkü hissettiği aşk, rüzgar gibi gelip geçenlerin aşkı değildir. Bu, hayranlık, bağlantı ve sağlam ve gerçek bir birlik kurma konusundaki gerçek iradeye dayanan bir sevgidir. Ve dahası, ışığınızı tanıyan, yolculuğunuzu anlayan, kusurlarınızı kabul eden ve niteliklerinizi yücelten bir sevgidir. Ve belki de şüphe hissediyorsun. Ancak evrenin gizemli hareket tarzlarının olduğunu unutmayın. Ama melekler, beklenmedik şeylere açılman için derler. Ve bu sevginin adımlarınızı yönlendirmesine izin verin. İşaretlere dikkat edin. Durmanızı ve düşünmenizi sağlayan bir cümle, kalbinizi açıklanamaz bir şekilde ısıtan bir karşılaşma, hatta o kadar gerçek görünen, sizi harika bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğu hissine bırakan o rüya. Çünkü bütün bunlar, o özel kişinin bu istekle geldiğini gösterecektir. Ve o an geldiğinde ve sevdiklerinizin gözlerine baktığınızda, meleklerin en derin arzularınıza cevap verdiğini hissedeceksiniz. Ve size zamanı, kelimeleri ve şüpheleri aşan bir bağlantı sunmak. Çünkü aşk, dönüşen o aşk zaten senin yolunda. Ve bu sadece vaatleri değil, aynı zamanda suç ortaklığı, neşe ve yaşamayı hak ettiğiniz bir mutlulukla dolu bir geleceğin kesinliğini de getirir. Melekler, her şeyin gerçekleştiği anın büyülü olacağını bilmenizi ister. Zaman içinde donuyor gibi görünen anlardan biri olacak. Ve şüphe olmayacak, korku olmayacak. Tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuza dair sessiz bir kesinlik, size rehberlik eden ve sizin için tasarlanan o özel kişiyle. Ve bu kişinin kalbi daha yüksek sesle konuştuğunda ve bu adımı attığında sanki tüm evren alkışlıyor olacak.
Ve onun bakışlarında hiçbir kelimenin açıklayamayacağı bir şey hissedeceksiniz. Sizinle birlikte sonsuz sevgi dolu bir ittifak kurmak için sevgi, hayranlık ve derin bir arzunun karışımı. Geleceğinizin sizin için güzel ve şaşırtıcı bir yolculuk hazırladığı kesinliğiyle bu aşka inanmanıza izin verin. Bu çiftin sözlerine dokunan bu özel kişi sizi dış görünüşün ötesinde görür, özünüzü ve güzelliğinizi görür, değerinizi tanır ve sizinle açıklanamayan derin bir bağ hisseder. Sanki kader kalbine bir sevgi tohumu ekmiş gibi. Sadece seninle birlikte yaşadığı her düşünceyle, unutulmaz anların her anısıyla büyüyen bir tohum. Melekler size söyler. Böylece kalbinizdeki işaretleri fark edersiniz. Çünkü ruhunuzu ısıtacak bir içsel çağrı, bir dürtü ve yumuşak bir önsezi olacaktır. Ve bu isteğin anı geldiğinde, kelimeler söylendiğinde her şeyin mantıklı olduğunu hissedeceksiniz. Ve bu ifade, hafızanıza kazınacak romantik ve görkemli bir jestle eşlik edecek. Bu evlilik teklifinin, zaten geçmesi gereken yolların buluşması olan bir ruhlar birliğini ortaya çıkardığını bilin. Sevginin sadece bir duygu olmadığını, bir yolculuk olduğunu unutmayın. Ve bu yolculuk sizi bir rüya kadar güzel olacak yeni bir bölüme götürecek. Hazır olun. Çünkü meleklerin sizin için yazdığı hikaye başlamak üzere ve olağanüstü olacak. Evrenin her şey için mükemmel bir zamanı olduğunu bilin ve bu sadece duyguları değil, aynı zamanda tanınma, saygı ve ömür boyu sürecek bir sevgi ortaklığı alma zamanınızdır. O özel insan sıradan bir insan değildir. Ama daha büyük bir güç tarafından hareket ettirilen, ruhunuzun derinliklerinde yankılanan bir bağlantıdır. Ve bu aşık çifte gerçek karşılaşma, ikiniz ile aşk kaderinizin sürdürmeye hazırladığı bir köprü arasında görünmez bir bağlantı kurmaya yeterliydi. Melekler size gerçek aşkın aceleye getirilmediğini ve çiçek açmak için doğru zamana sahip olduğunu ve zamanınızın şimdi olduğunu hatırlatır. Ve gelen bu sevgi dolu istek, tutku ve bağlılıkla, ortak hayallerle ve birlikte büyümek için gerçek bir isteklilikle inşa ediliyor. Ve açık yüreğinle bu yolculuğun kilit parçası olacaksın.
Melekler size kendinize verebileceğiniz en büyük hediyenin güven olduğunu söyler. Bu hikayeye güvenin ve parçalar bağlantısız görünse bile, zaten hareket ettiklerini ve mükemmel romantik ortamınızı yaratmak için sıraya girdiklerini bilin. Ve o özel kişi seninle tanışmaya geldiğinde, farklı bir şey hissedeceksin. Belki derin bir sakinlik, belki omurganızda bir titreme ya da sadece bir sevgi ve rahatlık hissi. Ve o an, dönüştüren ve yükselten gerçek aşkın bir olasılıktan daha fazlası olduğunun teyidi olacaktır. Ama bu, şimdi önünüzde ortaya çıkan bir gerçektir. Bu isteğin sadece romantik yolculuğunuzda bir değişiklik olmadığını, zaten yanınızda hayatı paylaşmayı hayal eden biriyle birlikte yazacağınız bir bölümün başlangıcı olduğunu bilin. Melekler size hayatınızı geri dönüşü olmayan bir şekilde değiştirecek bir dönüşümün eşiğinde olduğunuzu söyler. Ve her ayrıntı, söylenen ve duyulan her kelime çok daha büyük bir planın parçasıdır. Bu, ancak meleklerinizin ve göklerin bilebileceği bir tuzaktır. Ve bu çiftin sözlerine dokunan özel insanları, sizinle birlikte öğrenmek, büyümek ve yanınızda inşa etmek için açık ve istekli bir kalple geliyor. Ve birlikte, sıradan duyguların çok ötesine geçen bir bağ yaratacaksınız. Zamana, zorluklara ve belirsizliğe dayanacak bir bağ. Ve özel biri önünüzde durduğunda, leslerde yumuşaklık, konuşmada çekicilik ve gözlerinde farklı bir ışıltı fark edeceksiniz. Ve bu evlilik teklifi, ezici ve inkar edilemez bir duygu patlamasıyla gelecek. Ve bu çok doğru olacak. Melekler senden sadece teslim olmanı isterler. Ve bil ki aradığın mutluluk da seni arıyor. Ve sadece bir aşk hikayesi değil, ilahi ellerin yazdığı bir hikaye yaşayacaksınız. Eşsiz, derin ve sonsuz güzel olacak bir hikaye. Ve birlikte paylaştığınız her suç ortaklığı anı, ikinizin birbiriniz için yaratıldığınızın kesinliğini aktarır. Ve zamanın kıvrımlarında, bu özel kişinin kendini açığa çıkarma ve size duygularını ve kalbinde titreşen en derin duygularını anlatma aciliyeti vardır. Bu özel kişi sadece bir adım daha yaklaşıyor ve kalbinizin en gizli gizemlerini açığa çıkarıyor. Ve bu sizin içsel olarak hazırlanma zamanınız.
Ve eğer bu mesajı görüyorsanız, bu olayın yakında veya gelecekte gerçekleşebileceğinin meleklerinizden bir işaret olduğunu bilin. Ve bu olduğunda, size olan her şeyi anlamak için o mesaja geri dönebilirsiniz. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, girin, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı oluşturun.